Merhaba arkadaşlar. Kimyacım İsmail Hoca kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizinle arkadaşlar 9 videoluk elektrokimya konu anlatımından sonra sınavda gelebilecek tarz bazı elektrokimya sorularını çözüp pekiştireceğiz arkadaşlar. Birinci sorumuza bakalım. Birinci sorumuzda diyor ki arkadaşlar aktiflik sıralarını vermiş. Şimdi Z daha aktifmiş. Şimdi arkadaşlar ZY pilinde aktif olan Z olduğu için bu da anottur. YX pilinde X katottur. Evet arkadaşlar, metallerden aktif olan yükseltgenecek, pasif olan indirgenecek. ZX ile hazırlanan pilin gerilimi en yüksektir. Doğru. Aktifle en fazlayla en pasif olan arasındaki gerilim yüksek olur. Cevabımız Edirne arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Yine arkadaşlar elektrokimya pille ilgili genelde bir pil sorusu geliyor. Nikeli vermiş arkadaşlar. Bakırı vermiş. Nikelin yükseltgenmesi bakırdan daha yüksek olduğu için arkadaşlar burası anot. Elektron akışı yönü anottan katot olduğu için arkadaşlar katotta çözeltide kim var? Bakır var. Bakır indirgeniyor. Anotta çözelti ne yapıyor arkadaşlar? Yükseltgeniyor. Pil gerilimi artacak. Denge gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Nikel yükseltgeniyor denge halinde. Ni artı 2. Ya da anotla ters, katotla doğru diyebiliriz. Birinci kaba su ilave etmek. Nikelin olduğu kaba su ilave edersem bunun etkisi yok arkadaşlar. Katıların etkisi yok. Elektrotların. Su ilave edersem arkadaşlar nikel artı 2 iyon derişimi azalır. Denge bunu arttırmak için ürünlere kayar. Pil potansiyeli artar. Ya da arkadaşlar anotla ters. Anot derişimi azalır, pil potansiyeli artar. Sıcaklığı arttırmak, tüm tepkimeler egzotermik olduğundan dolayı arkadaşlar sıcaklık artarsa tabi enerji dışarıda, dengemiz arkadaşlar girenlere kayacaktır. Girenlere kayarsa pil potansiyelimiz azalır. Bu olmadı. İkinci kaba, yani birin olduğu yere. Yani katot derişimi azalıyor. Cu artı 2 iyon derişimi azalırsa arkadaşlar denge girenlere kayar, pil potansiyeli azalır. Şimdi arkadaşlar hem tekrar amaçlı söyleyeyim. 1.
Elektrotlardan aktif olan anot. Yükseltgenmenin olduğu yer anot. Elektronun çıktığı yer anot. Tuz köprüsü anyonların gittiği yer anot. Elektron akışı anottan katoda. Katot birikme olur. Çözelti kütlesi azalır. Katyonların gittiği yer. Anot derişimiyle ters. Pil potansiyeli arkadaşlar. Anot derişimiyle nedir? Ters. Katot derişimiyle nedir arkadaşlar? Pil potansiyeli doğru orantılı. Sıcaklıkla da nasıl orantılı pil potansiyeli? Ters. Geçiyorum arkadaşlar. Üçüncü sorumuz arkadaşlar bir elektrokimyada Hess yasası ile ilgili. Birincisini aynen bırakmışım. Yani birincisini aynen bıraktığım için A. İkincisini ters çevirip 2 ile çarpmışımdır. Rakamdan etkilenmiyor. Bunu ters çevirmek demek işaret değiştirecek. A artı B. Neydi arkadaşlar? Toplanınca toplanıyordu. Mesela bu birincisi aynı kalmış. Aynı kalacak. İkincisi ters çevrilip 2 ile çarpılmış ama sadece biz işaret değiştireceğiz. İkisini toplayacağız. Aynı Hess yasasını ne yapıyorduk arkadaşlar? Uyguluyorduk. Yine elektroliz sorusu arkadaşlar. Şimdi elektrolizi bir tekrar edecek olursak. Artı 3 anot. Anota kimler gider? Anyonların yolcuları. Anyonlar ne yapacak? Yükseltgenme yapacak. Kimin yükseltgenmesi? Büyük Z'nin. Anot arkadaşlar. İlk önce Z gidecek. Z moleküler halde şöyle Z2 gazına dönüşecek. Arkadaşlar katoda kim gider ilk önce? Katyonlar gider. Katyonlar ne yapar? İndirgenme yapar. Y'nin indirgenmesi büyük. Y artı 2, 2 elektron Y katısı. Arkadaşlar anotta X2, katotta Y. Şimdi burada kısa bir yolumuz vardı hatırlarsanız. Anotla katod arasını çizgiyi çizeriz. En yakın olanlar. Şimdi elektrolizde anot anyonların gittiği yerdir. Anyonlar yükseltgenme yapar. Ama normalde arkadaşlar anyon oluşarak indirgenmeye tersi olmuş oluyor. Katoda katyon gider. Katyon ne yapar? İndirgenme yapar. İndirgenmesi büyük olan. Yani bunu da yükseltgenmeye göre diz çizgiye en yakın olanlar nedir arkadaşlar? Birinci sıradır. Hemen bakalım elektron yönü vermiş. Arkadaşlar hiç unutmayacağız. Elektronun geldiği yer anot. Gittiği yer katot. İkinci kaba saf su ilave edilirse. Şimdi denklemi yazabiliriz arkadaşlar. Anotta X metali yükseltgenir. Katotta hidrojen ne yapar? İndirgenir.
İkinci kaba su ilave edersem, anota su ilave edersem arkadaşlar hacmi artacağından derişim azalır. Pil potansiyeli denge nereye kayar? Arttırmak için sağa kayar. Pil potansiyeli artar ya da anotla ters. Katyonlar katoda akar. Tuz köprüsünde katyonlar katoda akar. Evet, bu zaten pil. Tepkime süresince birinci kaptaki çözeltinin pH'i hidrojen derişimi azaldığından dolayı asitlik azalır. pH artar. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? Tahmin ettiğiniz gibi Edirne olacak. Gelelim 6. soru arkadaşlar. Pil X'in yükseltgenmesiyle Y'nin indirgenmesi. Yani X yükseltgenecek. 0'dan artı 3 yükseltgenmiş, yükseltgenmiş. Bu olmaz. İndirgenmiş, indirgenmiş, yükseltgenmiş. Y'nin indirgenmesi. Şimdi X yükseltgensin arkadaşlar artı 3'e. Y de indirgensin artı 2'den 0'a. Ama yükler eşit olacağı için arkadaşlar X 2 ile Y'yi de kaçla çarpıyorum? 3 ile çarpıyorum. Buna uyan şık işaretliyorum. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Arkadaşlar akış yönünü vermiş. Geldiği yer anot. Gittiği yer arkadaşlar katot. Birinci anottur. Anot daha aktiftir. Y metali X metalinden daha pasiftir. Doğru. Anot daha aktif. Y elektrotun kütlesi zamanla artar. Evet. Burada X elektrot aşınacak, çözeltiye geçecek. Y elektrotta toplanacak. Tuz köprüsüne katyonlar birinci kaba. Hayır arkadaşlar. Katyonlar birinci kaba değil, ikinci kaba. Şimdi elektron akışı yönü anottan katoda. Anotta elektrot kütlesi azalır, çözelti kütlesi artar. Tuz köprüsünde anyonlar anota akar. Elektron anottan katoda hareket eder. Bunları çok iyi bilelim arkadaşlar. Bir sorumuz garanti olsun. Elektroliz kimya hiçbir zaman değişmez arkadaşlar. Katotta indirgenme olur. Yes. Anotta yükseltgenme olur. Evet. Devreden geçen akım miktarı anotta katotta doğru orantılıdır. Doğru arkadaşlar. 1 mol elektron yükü 1 Faraday 96.500 Coulomb. Bir bakalım arkadaşlar. Yine Hess yasası. Bize Y'nin yükseltgenmesini soruyor. Şimdi bir aynen kalsın. 2'yi ters çevirelim ve toplayalım arkadaşlar. Bu Hess yasası. Eksi 0,44. Topladığımız zaman bunlar gider. Bu da gider. 2Y, 2 elektron, 2Y katısı kaç gelir arkadaşlar? 0,64. Ama benden yükseltgenmesini soruyor arkadaşlar. Bunun yükseltgenmesi de arkadaşlar Bunun tersi ama bu 20 gelir herhalde arkadaşlar. Biz eksi yaptık orada. Artı şu 20 gelir değil mi? 20 gelecek ama bizden tersini istiyor. İkiye bölündüğü zaman bölünmez Bursa. Birincisini aynen bıraktım. İkincisini ters çevirdim. Oradan y'nin indirgenmesi geldi. İkiye bölündüğüm için etkilemedi. Arkadaşlar elektrokimyada nelere dikkat edelim? Aktiflik olayı var. Aktif olan pasif olan yerine geçiyor. Pil olayı, pilden kesinlikle soru gelir arkadaşlar. Elektroliz olayına dikkat edelim. Bu kurban elektrot var. Korozyon. Mesela bakır gitmesin diye demiri yükseltiyorum. Elektrokimya iyi çalışalım arkadaşlar. Genelde iki soru ne oluyor? Geliyor. Hepinize başarılar.